Oksijen Oyuncu'da hepinize merhaba arkadaşlar. Benimle bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Değişik oyunlar serisi ve gördüğünüz gibi yeni bir değişik oyunda karşınızdayız. Soccer Physics okuyamıyorum arkadaşlar. Başlayalım. Bu oyun amacı arkadaşlar zıplıyorsunuz. Yani normal bildiğimiz gerçek insanlar gibi zıplıyoruz. Ve de kaleye girdirmeye çalışıyoruz ve gol. İşte budur ya. U kafamız kopuk, oley. Oley. O. O. Tut kaleci, tut. Uy, kaleci. Plaj. Gol. Gol bu. La kaleci ne yapıyorsun kaleci, dur. Oo. Vur. Ah, o nasıl bir gol ya? Akıllı olmuyor mu? Tut abi, helal kaleci be, helal kaleci be diyecektim ki bok gibi. Oyun var ya gerçekten çok saçma ama yani zaman geçirebilmek için çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ama normalde saçma yani. Ama ya abi nasıl yapıyorsunuz bunları ya? Tabii bilgisayar oyunu ya. Tabii siz bilgisayarsınız. Ve gol. İşte budur ya bebeler. Koy bakayım. Vur bakayım bir kere. Allah. Vur. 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 Adama bak, kendi kalesine attı. Bir daha oynayalım. Çok az sürdü. Koy amına. Baba, baba, baba. Helal be. Bir daha vuralım. Uuu. Abi nasıl vurabiliyor bu çocuk ya? Vur lan. Vur lan. Hadi vur. Vur. Kaleci ne yapıyorsun? Kaleci, kaleci. Kale ayaklara bak. Hop tut. Adamsın kaleci. Ya daha iyi yani. Dışarıya çıkmasından daha iyi. Aman kaleye girmesinden daha iyi. Boom. Abi gol. Allah belanı. Hop ve gol. İşte bu ya. Yağmur yağıyor, seller akıyor. At the band. Vur. Vur. Gel buraya top. Top buraya gelemem. Hadi. Kaleci. Kaleci sende sıra. Ha, kaleci. Kaleci ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kaleci? Kaleci. Ha, kaleci gidiyor. Ve gol oldu kaleci. Allah belanı versin. Götüme eğiliyor bir de ya. Hop. Abi o kaleci süper. Bak bu kaleciymiş. Kaleciyi ağzına sıçayım. Oo ayaklara bak ya. Gol olmasın. Kaleci adına.
Ya sektiriyor. O adama bak, bizden mi ki acaba? Sevdim seni. Raven Sniper'ın şeyine benzedi. Rengiyle. Hop. Ve bam. Bam. Uy, nasıl gol? Oo. Son bir kez daha oynayayım mı? Oynayayım ya. Hadi bakalım başlıyor. Bizde başlıyor top. Oo, kaleciye bak, uçtu ya. Hop, vur vur vur. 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 Vur kaleci. Kaleci götüyle tuttu ama yapamadı. Oo, kafamız kopuk. Kafa kopma keyfi. Oo, rovaşata çektim ama olmadı. <laughs> Abi bu ne ya? Abi düzel. Düzelsene yavrucuğum. Biz jimnastikçi kızlarız. Tamam mı böyle? Yeah, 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 yeah. Bu ne ya? Kaldık böyle biz. Ne yapacağız? Çık lan top, çık çık çık. Ha tamam, düzeldim. Tamam. Düzelmen gerekiyor. Bunu yapabilirsin. Hop. Oo, çok fena bir goldü var ya. Uf, o gol girseydi var ya. Ve wow. Tabii ki de wow. Hop. Abi bu ne ya abi? Tabii plastik topla oynuyor. Plastik topla. Bunun gibi top olacak böyle. Hiç arkaya kaç. Oğlum bak, biraz jimnastikçi olmanı istemiyorum dostum. Ya nasıl ya? Ve bam bam. Hadi tutarsın bebeğim. Bebeğim tutman gerekiyor hadi. Hadi be kaleci. Kaleci gol. Allah belanı versin. Ve up. Hadi. Hadi. Hop hop. Tut tut tut. Adamsın. Adam. Oo, muhteşem goldü. Vur hadi. Vur. Yemiyor. Yemiyor. Vuramıyor. Ezik. Ezik. Kaleci sen ne yapıyorsun yerde? Jimnastikçi oldu bu kaleci de. Hop. Oo, gole bak. Ah. Tamam dur. Hop tamam. Evet arkadaşlar, bu videoyu neden çektim? Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi kaç haftalardır, belki de ay olmuştur, video gelmiyor arkadaşlar. Bunun nedeni sınavlar, arada sırada dershaneye gitmeler, arada sırada çalışmalar ve benzeri şeyler arkadaşlar. Ve ben de böyle video çekeyim dedim. Yani bu hem geri dönüş olarak oldu ve de hem de yeni bir seriye başlangıcın bir basamağı oldu arkadaşlar. Geri döndük arkadaşlar, artık okullar da bitiyor bildiğiniz gibi. Ve arkadaşlar bu geri dönüş için de bu videoyu çekeyim dedim arkadaşlar. Diyeceğim şeyi biliyorsunuz. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video gelmesi için abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.